Merhaba arkadaşlar, Ercan Hocam Vergi dokuzuncu dersimize devam ediyoruz. Tebliğ birazcık uzun. üç belki de dört, dört videoda falan anlatmam gerekebilecek. Yani zaten mahkemelerde vergi dairelerinin en çok kaybettiği ve de mükelleflerin en çok davaları kazandığı nokta bu tebliğdir. Tebliğ yanlış yapılmasından, ee, o e, ve zaman aşkına uğramasından dolayı vergi daireleri birçok davayı kaybediyor. Arkadaşlar vasıtalı tebliğe geçelim. Şimdi e, tebliği bir direkt memur eliyle ya da postane yoluyla yapmak var da e, bazı durumlarda e, direkt kişiye ulaşma imkanı yok. Askeriyede ya da yurt dışında olduğunda biz vasıtalı tebliği kullanıyoruz. Şimdi vasıtalı tebliğ neymiş bir bakalım. Karadeniz Hava ve Jandarma eratına yapılacak tebliğler kıta komutanı veya müessese amiri gibi en yakın üst vasıtayla yapılır. Bakın en yakın, bak en üst değil. İdari personelde ne yapıyorduk arkadaşlar? Ee, vergi dairesinde tutup vergi dairesi başkanı ya da onun yetkilendirdiği memura diyordu. En üst amir diyordu. Ama burada diyor ki en yakın üst vasıtayla yapılır. Bunu unutmayın. Buradaki sorular genellikle kıta komutanı veya müessese amiri yerine burada diyorlar ki en üst amir vasıtasıyla ya da bunun yetkilendirdiği memur vasıtasıyla yapılır gibi sanki oradaki e, bir önceki anlattığım konu, bir önceki anlatmış olduğum slayttaki bir cümleyi burayla karıştırmaya çalışıyorlar. Unutmayalım arkadaşlar. En yakın üst vasıtayla yapılır. Ve de burada ikinci bir durum var. Arkadaşlar Karadeniz Hava ve Jandarma eratına yapılacak tebliğler eğer ki ülke içindeyse, yani Türkiye sınırları içinde ise en yakın üst amir. Ama Kara, Deniz, Hava ve Jandarma eratına yapılacak tebliğler yurt dışında bir e, komutanlığımızda yapılacaksa o zaman Karadeniz Hava ve Jandarma Komutanlığı aracılığıyla yapılıyor arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Ülke içinde olup veya da yabancı ülkede olması çok önemli. O yüzden soruda Karadeniz Hava ve Jandarma'yı gördüğümüzde birincisi şuna bakacağız. Ülke içi mi, ülke dışı mı? Yabancı ülke mi, Türkiye mi? Bunun ayrımına yapmadan cevaba gitmeyin. Çünkü genellikle size buradan yanıltacaklar. Ülke içi olup dışını soracaklar. Dışında olduğunu da en yakın üst amir yazacaklar. Bunu kaçırmayalım arkadaşlar. Bu evrakı derhal tebliğ olunacak kimseye vermediği takdirde. Yani biz gittik kara kuvvetlerine, e, tabi adam içtimada ya da direkt ulaşma imkanı yok. Hemen üst amire tebliğ ettik. Ama bu üst amir Tebliğ olunacak kimseye vermediği takdirde üst tanzimle mahkum olur. Bu cihetin tebliğ evrakında yazılı olması şarttır. Diyorum ya size, en çok şeyden davayı nereden kaybediyoruz? Tebliğden. Bu cümle yazılmıyor, tebliğ geçersiz sayılıyor. Şimdi yabancı memlekette bulunanlara tebliğ. Şimdi Karadeniz bir önceki vasıtalı tebliğde, bir önceki anlattığımda Karadeniz Hava Kuvveti yani e, askeriyeye yapılacak tebliğlerde Türkiye içinden bahsetmiştim. Şu anda yabancı memlekette bulunanlara tebliğ yapacağız. Yabancı memlekette bulunanlara tebliğ o memleketin yetkili makamı vasıtasıyla yapılır. Yani yabancı memlekette birine tebliğ yapacağımız zaman bu yabancı bir insansa ilk önce bir dışişlerine yazıyoruz. Dışişleri ilgili ülkenin dışişlerine yazıyor. O dışişleri ilgili bakanlığa, kendi bulundukları bakanlığa ya da e, ilgili birimlerine yazıp o şekilde tebliğ yapıyor. Yani bayağı bir uzun. Ama bunun için anlaşma varsa, yani ülkeler arasında e, bir anlaşma yapıldıysa bu konuda veya o memleketin kanunları müsaitse o yerdeki Türk siyasi memuru veya konsolosu tebliği yapabiliyor. Yani kişiyi yerine çağırıyor konsolosluğa, bu kişi yabancı bile olsa tebliğ yapabiliyor. Ama bunun için ya anlaşma olacak ya da o memleketin kanunları buna müsait olacak. Şimdi kendisine tebliğ yapılacak kişi Türk vatandaşı ise, şimdi bu da yabancıydı, bu da Türk vatandaşı ise tebliğ Türk siyasi memuru veya konsolos vasıtasıyla yapılır. Şimdi yabancı memlekette bulunan kimselere tebliğ olunacak evrak. Tebligatı çıkaran mercinin bağlı bulunduğu bakanlık vasıtasıyla Dışişleri Bakanlığı'na, oradan da Türk Elçilik veya konsolosluklarına gönderilir. Şimdi İçişleri Bakanı ya da Turizm Bakanlığı'nda yapılacak bir tebligatta ilk önce Turizm Bakanlığı'na yazı yazıyor ilgili birime ya da Ulaştırma Bakanlığı. İlgili birim ilk önce kendi bakanlığına yazı yazıyor. Kendi bakanlığı Dışişlerine yazı yazıyor. Dışişleri konsolosluğuna ya da elçiliğine yazı yazıyor. Elçilik de bunu tebliğ ediyor. Şimdi neden burada ben vergi dairesini katmadım? Çünkü iki bin yirmi bir yılı değişikliğiyle şöyle bir madde eklendi. Dendi ki bakın bu madde iki bin yirmi bir yılı değişikliğidir. Şu anda e, okumuş olduğunuz birçok kitap eğer ki güncel değilse, ki güncel kitaplar daha tam çıkmadı, birkaç yayın hariç, güncel değilse siz bunu görmeyeceksiniz. Vergi dairelerinin yabancı memlekette bulunan kimselere tebliğ olunacak evrakları, vergi dairesi başkanlıkları, vergi dairesi başkanlığı bulunmayan yerlerde ise defterdarlıklar tarafından bak doğrudan Türkiye e, elçilik veya konsolosluğa gönderilir. Şimdi eskiden nasıldı? Eskiden vergi dairesi bir evrağı göndereceği zaman Maliye Bakanlığı'na yazıyordu. Maliye Bakanlığı Dışişleri'ne yazıyordu. Dışişleri ilgili konsolosluğa ya da elçiliğe gönderiyordu. Fakat bu o kadar uzun sürüyordu ki e, o yüzden bunun için Vergi Usul Kanunu iki bin yirmi bir yılı değişiklikleriyle bu maddeye getirdi. Dedi ki tamam, bakın diğer bakanlıklar için söylemiyorum diyor. Ama vergi daireleri diyor. Vergi daire başkanlıkları hem Maliye Bakanlığı'na hem Dışişleri Bakanlığı'na es geçerek ilgili konsolosluğa yazabilir. Bunun iki şeyi var. Çünkü vergi dairelerinde çok fazla tebligat olduğu için hem hızlı olması hem de bakanlıkların e, buradaki yoğunluğunu azaltmak amacıyla böyle bir yol izlendi arkadaşlar. E, bu iki bin yirmi bir yılı değişikliğidir. Unutmayalım. Sınavlarda muhtemelen değişiklikler sorulduğu için bu soru gelebilir. Yabancı memlekette resmi görevle bulunan Türk memurlarına tebliğ Dışişleri Bakanlığı vasıtasıyla yapılır. Yani Dışişleri'nde yetkili bir memura biz Dışişleri Bakanlığı vasıtasıyla yapabiliyoruz. Yabancı memlekette bulunan askeri şahıslara çok önemli. Şimdi ülke içerisinde diyorduk ki en yakın üst amir, unutmayalım. En yakın e, üst amir. O yüzden bunu unutmuyoruz. Ama yabancı memlekette bulunan askeri şahıslara yapılacak tebliğ bağlı bulundukları kara, deniz, hava kuvvetleri komutanlıklarıyla Jandarma Genel Komutanlığı vasıtasıyla yapılır. Unutmuyoruz. Eğer ki ülke içinde ise direkt en yakın üst amir. Ama ülke içinde değil de bu tutup da yabancı e, memlekette bulunan askeri şahıslara yapılacaksa burada üst amir değil, kara, deniz, hava kuvvetleri ve Jandarma Genel Komutanlığı vasıtasıyla yapılır. Bunu unutmayalım. Daha çok bu iki şeyi karıştırdığınızdan soru gidecek. Devam edelim. Bilinen adreslere tebliğ. <clears throat> Şimdi bilinen adresler arkadaşlar, bu eskiden o kadar çok maddeydi ki son e, demeyeyim de son iki üç sene oldu galiba bu değiştirildi. Bilinen adreslere gönderilen mektuplar posta idaresince muhatabına teslim edildiği tarihte tebliğ edilmişlerdir. Arkadaşlar postacı gider, evrağı alır. Zaten bir e, tebliğ zarfı vardır. Tebliğ zarfının üzerinde e, alanın adı soyadı imzası, teslim edenin adı soyadı imzası şeklinde bir sütun vardır. Ve orada bir de tarih alanı vardır. Tebliğ ettiği günün tarihini atar. Bakın vergi dairesinin posta idaresinde tebliğ zarfı verdiği gün o e, tarih atılmaz. Teslim edeceği gün, tam teslim ettiği anda tarihi atar. Hem karşı tarafın imzasını alır, hem kendi imza atar.
Tebliğinin üst kısmını, e, tebliğ zarfının üst kısmını koparır, kalan tarafı da mükellefe tebliğ eder. Burada önemli olan o tarihtir. Tarih çünkü mahkemeye e, dava açma süresi, hak düşürücü süreler, bütün hepsi bu süreyle başlıyor arkadaşlar. Peki bilinen adresler neler? Onlara bakalım. Daha çok buradan soru gelecek arkadaşlar. Mükellefler tarafından işe başlamada veya adres değişikliğinde bildirilen iş yeri adresleri. Bakın burada ne var? İşe başlama var ve adres değişikliği var. Arkadaşlar işi terk var mı? Bakın burada en çok yanılacağınız şık işi terk. Yani işi terk ettiğinde verdiği adres bunun bilinen adresi değildir. Unutmayalım. İşe başlama ve adres değişikliği. Bu bir. İkincisi, yoklama fişinde veya ilgilinin imzası bulunmak şartıyla yetkili memurlar tarafından bir tutanakla tespit edilen iş yeri adresleri. Yoklama fişinde veya ilgilinin imzası bulunmak zorunda. Yani ben gittim bir adama tebliğ edeceğim. Baktım yerinde yok. Muhtara gittim. Muhtar dedi ki o adam orada çalışıyor. Ama muhtarın da imzasını aldım. Tamam mı? Tamam. Diyor ki bakın bilinen adresi onu sayamam diyor. Burada diyor ki ilgilinin imzası bulunmak şartıyla yetkili memurlar tarafından bir tutanakla tespit edilen iş yeri adresleri. Unutmayalım. Eğer ki e, bire baktım. İşe başlama ve adres değişikliği adresleri yok. Ya da doğru değil. Ya da oraya gittim ulaşamıyorum. Ne yaptım? Sisteme baktım. Yoklama fişi var mı? Ve de ilgilinin imzası bulunmak şartıyla bir tutanak tespiti var mı? Yok. O zaman üçüncüye gidiyoruz. Adres kayıt sisteminde bulunan yerleşim yeri adresi. Arkadaşlar buradaki bir, iki, üç sırası önemli. Yani kafaya göre ben direkt e, daha daha mükellefin işe başlama adresi ya da adres değişikliği bildirilen adresine gitmeyip de adres kayıt sisteminde bulunan yerleşim yeri adresine gidersem bu da usule aykırı olur. Unutmuyoruz. Peki ben daha çok kitaplardan yanıltıcı şıkları da çektim. Buradan çünkü çok soru geliyor. Bilinen adreste yanıltıcı ifadeler. İşi bırakmada bildirilen adresler. Ya işi bırakma değil, işe başlama ve adres değişikliğinde. Vergi beyannamelerinde bildirilen adresler. Ya ne kadar mantıklı geliyor. Vergi beyannamelerinde adres bildirmiş. Ya adamın rızasıyla kabul etmiyor. Devlet, şey, vergi usul kanunu ne diyor? Sadece bir, iki, üç. Bu kadar. Uydurmayacağız gerisini. Vergi mahkemesinde dava açma dilekçelerinde veya cevaplarında gösterilen adresler. Bakın ne kadar mantıklı bir cümle. Ya mahkemeye adam adres tespiti için vermiş. Ya biz niye oraya gitmiyoruz? Gitmiyoruz. Vergi usul geçme diyor çünkü. Bu kadar basit. Nedeni yok. Mantığı yok. Yorumu yok. Vergi, vergi usulü ne diyorsa o.
Bina ve arazi vergilerinde komisyonlarınca tahrir varakalarında tespit edilen adresleri değil. Bunların hepsi yanıltıcı şık arkadaşlar. Bunlar yok, yok, yok. En çok soru buradan geliyor. En çok yanıltıcı kullanılan şıklar da bunlar, unutmayalım. <clears throat> Bilinen adres çok önemli bir konudur. Devam edelim. İş yeri adresinde tebliğ yapılacak olanların bu adresinde bulunmaması, işin bırakılması veya işin bırakılmış addolunması halinde tebliğ gerçek kişilerde kendisinin, tüzel kişilerde bunların başkan, müdür veya kanuni temsilcilerden birine. Ortaklar var mı? Yok. Tüzel kişilerin ortaklarına tebliğ yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. Tüzel kişiliği olmayan teşekküllerde ise bunları idare edenler veya varsa temsilcilerinden herhangi birinin adres kayıt sisteminde bulunan yerleşim yeri adresinde yapılır arkadaşlar. Şimdi adamın iş yeri adresine gittik. İş yeri adresinde bulamadık. O zaman hani ne dedim? bir ve ikiye bakacağız. Bir neydi? İlk önce adres değişikliği, işe başlamadaki bir adres var mı? Yok. İkinci sıraya geçtik. Dedik ki kişinin imzası olması koşuluyla yoklamada ya da e, tebliğ edilecek bir evrakta var mı? Yok. Ha, o zaman nereye gidiyoruz? İkamet adresine gideceğiz. Yerleşim yeri adresine gideceğiz. Adres kayıt sistemindeki yerleşim yeri adresine de gerçek kişilerde ya tutup da adamın mali müşavirinin ikamet adresine gitmeyeceksin. Adamın kendisinin yerleşim yeri adresine gideceksin. Tüzel kişilerde, bakın burası önemli. Bizim vergi dairesinin en çok dava kaybettiği durum budur. Tüzel kişilerde tutuyorlar, ortaklara tebliğ gönderiliyor. İhbarname ortaklara. Neden? Zaman aşımını kesmek gibi bir neden var. Ama arkadaşlar tüzel kişilerde bulunanlarda başkan, müdür veya kanuni temsilcilerinden birine gönderilmesi gerekiyor. Tüzel kişiliği olmayan teşekküllerde ise bunları idare edenler veya temsilcilerine gönderiliyor. Peki iş yeri adresi olmayanlara tebliğ doğrudan adres kayıt sisteminde bulunan yerleşim yeri adresinde yapılır. Arkadaşlar bugünkü videomuzu da burada keselim. Dediğim gibi tebliğ uzun, daha devam edeceğiz. Abone olmayı unutmuyoruz.